Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. bin abone çok çok az bir abone sayımız eksik. İzleyenlerin birçoğu da abone e, hale değil ne yazık ki. Sizlerden rica etsem e, aboneliklerinize bir bakarsanız, abone olmayanlar bir abone olursa, bin abone bir ulaşırsak, e, videoya beğeni yorum yaparsanız çok mutlu olurum. İyi seyirler. E, neredesiniz?
Elektrik odasındayım. Bu sekiz beni takip ediyor. Keseceğim bunu şimdi, az kaldı.
E, dur, e, depoya gelin. Depoya gelin.
Geliyorum. Dur.
E, diğer arkadaş sen de.
Geliyorum. Ay.
Dur dur yanında geçsin gel. Arkana bak arkana. He, vampirmiş.
Ay.
Aklım çıktı.
Korktum.
Gel gel vampir kaçma. Gelin buraya. Adli tıp gelecek çabuk. Bekleyin burada.
Geçmiyorum.
Ee, Seda birini mi kestin?
Ben kesmedim. Sen kestin.
Tamam şurada bekleyin. Adli tıp gelecek. Gel diğeri de gel. Diğeri de gel.
Burada mı duralım?
Ya kapıları kapattıracaksınız bana.
Ama
Ee, arkadaşlar söz dinleyin lütfen. Ee, tamam benim de sürem dolmak üzere. Orada kesme. Gel biraz. Bak kaçırsaydın çok kızardım. Kanka oradan iki kişi gelirse Ziloş. iki kişi gelirse kesersen birini kaybederiz. Gel biraz aşağıya. Gel biraz aşağı.
kapıları kapatsana yukarıdaki.
Heh. Dur süresi var. Sakin ol. Kazandık zaten. Benim sürem doldu.
Of, on saniye.
Bir şey olmaz. Kazandık. Rahat ol. Bu saatten sonra dönmez. Şerif, Şerif'e dikkat edin yeter. Geleni kesin, Şerif vurmasın sizi.
Ay.
Ne yapıyorsun lazım? Ne ne? Ne? E, Ziloş birini öldüreceğim mi artık Ziloş? <laughs>
Evet gelsin.
Arkana bak, ceset doldu bura.
Ay, mutfakta bir geliyor. Kestim.
Ben niye öldüremiyorum?
E, Ziloş gel buraya. Ziloş arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Ay.
Oha, kadar kişi nereye gitti?
Ya, ne küfür ediyor.
En son ile depoya doğru gidiyorduk. İki önümdeydi. Yerde yatıyordu. Ne üstünden geçti ben de anlamadım. Onun arkasından da bir double şey, neyse ismini unuttum onu ya.
Kanka ne dedi? Nasıl anlattın?
Hiçbir şey anlamadım. Nerede buldun, nasıl buldun onu da anlamadım. Neyse. Soner sen bir şey gördün mü? Sana suç atıyor galiba.
Ee, ben depoya geldiğimde ileride birkaç kişiyi gördüm. üç numara ventten çıktı. Ee, onu gördüm. Onu gördüğüm gibi kaçmaya başladım yedi. O yüzden. Zaten üçe üç yapacak bir şey yok.
Ben mühendisim arkadaşlar. Ayrıca yedi numara burada e, şekilde oynayalım lütfen. Senin küfürlerini duymak istemiyorum. Bu kadar arkadaşlar.
Vallahi yedinin ne dediğini hiç anlamadım. Neyse ben görevlerimi yapıyordum. Yani kimseyi görmedim. Kimseden de şüphelenmiyorum.
Kanka üç numara suç atıyor.
Büyük ihtimalle yedi.
Şerifim kanka şu an.
Yani.
Hayır hayır. Ee, yedi
Şerif çıkmadı.
Şerif.
yedi hayır çıktı çıktı. Ee, bir, dört, altı vampir. Git yanındaki altıyı vur, tamam mı? Kaçamaz o.
Okey bende. üçe verin siz.
Hayır hayır üç değil.
altıya verelim.
üç mühendis, altıyı vur.
Ay pardon, yediye ya.
Bir, dört, altı. Benim vampir olduğumu nereden çıkardım peki?
Tamam, bo- boş geçin. Ee, boş geçin. Boş geçin vampirler. Boş geçin.
Ben üçe çıkacağım zaten.
altıyı vur altıyı.
Asıl vampir bir suç atıyor.
altıyı vur.
Küfür etmeyin ya.
altıyı vur altıyı.
Sed- Seda vurmuş vurmuş onu.
Duyuyor musun? Hı.
E, vente gir. Neredesin şu an?
Mutfak mutfaktaki ventteyim.
Bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Ee, oradan çıkma.
Gelme, biraz bekle.
Yok yok geldim.
Bekle bekle.
Ee, vampirin süre şey şerifin süresi var. Şimdi ee, yangın vereceğiz. Mutfağa geleni keseceğiz, tamam mı? Ee, süre dolsun.
Tamam.
Ee, mutfaktayım ben de. Gördün mü beni?
Gördüm.
Aa, en- enayi birine
Ne oldu?
Versin.
sıktı. Ulan ya bırak biz bitirelim oyunu ya.
Ne oldu? Ne oldu? Hani ben vampir?
Ezan okuyor arkadaşlar. Arkadaşlar ezan okunuyor. Saat şu an e, beş otuz sekiz görüyorsunuz. Çok zor şartlarda e, video çekiyorum. E, bir beğeni bir abonenizi alırım. Çok teşekkür ediyorum. Sen de benim peşimden satın mı alıyorsun? Çok ayıp.
Evet. Al demedin mi?
<laughs> Evet onu ima ettim. Aferin kız, anlıyorsun beni. Gel. Ee, diğer vampir neredesin?
Lobideyim şu anda.
Lobide ne yapıyorsun kız?
Yalandan haberleşmeye gittim.
Gel bakayım gel. Depo yapmayalım bu sefer. Gelin misafire gelin gel. Şerefsiz Soner.
Ay
Geliyor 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 geliyor. Oh oh canıma da değsin.
kestim.
Oh oh canıma da değsin. Oh oh canıma da değsin. Arkadaşlar nereye kaçtınız? Lan üç kişiyi kesmişsiniz. Ben de ces cesetin üzerinde halay çekiyorum.
Vente gel vente.
<laughs>
Aa yakalandık.
Arkadaşlar ölüyü restoranda buldum. Yani ben görevlerimi yapıyordum. Kimseyi görmedim orada. Kimseden de şüphelenmiyorum. Birden şüpheleniyorum ama.
E, ben adil tıp uzmanıyım. Ön şey bir misafir odasında Zəhra ilə yaşıl numara üç numaranın ayak izi var idi önün üzərində. Yəni üç numara ilə altı numara ya da yeddi numara ikisindən biri idi. Tam yanında deyil. Çünki rapor gəldi. Onlardan şübhəleniyorum. Yəni də əminəm. üç numaraya verirəm getsin, sonra onları taparıq.
Okuma odasında kimlik doğrulama yaptım. Haberleşmeyi açtım. Mutfakta yemek pişirdim. Arka bahçede vanayı çevirdim. Mühendis oldum.
Ben de okuma odasında kimlik doğrulattım. Haberleşmeye gittim. Lobide onarım hattım vardı. Oraya gittim. Zaten report geldi.
Yaxşı oldu. Hmm. Yedi yanımda. Üçü eleyin. Yediyi vururum ben.
Oy oy. Çok kolay oldu be. Çok basit oldu vampirler. Bu kadar da kolay yakalanılmaz ki ya. Nerede almışlardı? Misafirdi mi? Hı, misafir de alınmaz ki.
Yalan söylüyor beş numara arkadaşlar. Adli tıp uzmanı benim. Ben de arka bahçenin oradaydım. Ölüye doğru gidiyordum ki dört numara bastı. Ben boş geçeceğim diyorum ama bilemiyorum. dörde, beşe de verebiliriz.
Özür dilerim arkadaşlar.
Adli
Adli tıp
Verin üçə getsin.
çıktı mı?
uzmanlığını bilmiyordum.
Adli tıp uzmanı benim arkadaşlar.
Yani o yüzden rapor.
beş numara yalan söylüyor. Büyük ihtimalle öldürdü ve kaçtı.
O zaman beşe verelim.
Yəni bənə bənə versiniz kaybedersiniz. Yəni üçə verin getsin. Yəni görək kim haklı. Yəni inanmıyorsunuz da verə bilərsiniz amma üç numara.
Ama bir kişi daha üç dedi.
Arkadaşlar Joker kim?
Adli tıp uzmanı bir tane oluyor arkadaşlar. O da bana çıktı. Ben de arka bahçenin oradan alt taraftan geçecektim.
Sizi aldatmaya çalışıyor ya.
dört numara bastı.
Allah'ın dediği
Sizi aldatıyor.
Arkadaşlar Joker kim?
olacaktı.
Verin üçə.
beş numara çıktı. beşe vereceğim.
beşe verin beşe. beşe verin.
üç üç.
Ulan gelip beni sıkmaz inşallah. Ana. Öldü ya lan.
Dokuz. Üç ile beş. Üçü de
Neredesin?
Lobideyim, sen saklan. Ben Şerif'i alacağım.
bak bir numara da ilk üç.
Şerif alacağım.
Tamam.
Ulan Şerif gibi Şerif. Gel alnından öpeceğim seni. üç numarayı kaçırma kanka.
Şerif birini mi vurdu?
Bizimkini vurdu. Lobide iki kişiler. Beni kovalıyor Şerif.
Saklan.
Hmm.
Saklan.
Önden ben gideyim gel.
Sen burada mısın?
Evet. Çıktım.
Gel buraya. Süren dolduğu gibi vur onu. Vur vur vur.
Allah seni kahretmesin ya.
Ya geri zekalı ya.
<laughs>
Efendim, efendim.
Nasıl karıştırdı, kandırdı. <laughs> Birbirine düşürdüm.
Oğlum bu
<laughs> Dünya tersine dönse, dünya tersine dönse, Soner beni sevse, Soner beni sevse, ağzına sıçayım Soner, ağzına. Soner seni çok seviyorum lan. Şerefsizsin, kavatsın ama yine de seni seviyorum.
Abi seni vampir köyde sevmiyorum.
Efendim, neden?
Köy çıktığımız gibi seni ama oyundayken sevmiyorum abi.
Neden?
Bana
Beni kesmeyin.
Ee, misafire gelin çabuk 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 çabuk. Neden? Anlamadım.
oyunda gıcık kapıyor.
Neden ama? Ee, misafire gelin. Vampirler misafire gelin.
Şu an vampir olsun abi. Gıcık kapıyor.
Ya boş yapma, hadi gel görev yapalım. Boş yapma. Lan kızım, Soner'i niye bana bırakmadın?
Merhaba arkadaşlar. Adli tıpım ben. Bir numara. İki kişiyi birden kesmişti.
Vallahi kanka öyle bir vampirsem iki kişiyi kesebiliyorsam helal olsun bana, başka da bir şey demiyorum. Ee, mühendisim. Cesedin başında bekliyordun. Girdim çıktım. Ee, kestiğin için de büyük ihtimalle süren olduğu için e, tuttun kaçtın. Ee, ben de adli tıp gelsin net info olsun diye beklerken gittin ortaya bastın. Madem adli tıpsın e, benle senin aranda.
Arkadaşlar elektrik odasındaydım ben. Tam çıkarken kapıda biri yatıyordu. Başında bu beş numara vardı, aynen eminim. beş numara vardı. Ben bekledim. O bekliyor. Gidip geliyordu sürekli. Başka da kimse yoktu orada ki ben girerken de onun dışında da kimseyi görmedim. beş numaradan şüpheleniyorum ben net.
Bir numara yalan söylüyor bu arada. Mühendis benim, okuma odasında aldım. Lobide de vent attım zaten. Ee, dokuz numaraya ve altı numaraya safe'im. İkisi de elektrik odasına geldi. Ben ventte bekliyordum. Yani bu ellik safe'im. Kimseyi öldürdüğünü de görmedim. İkisi de görev yaptı gitti diye gördüm. Bir numara net vampir yani. Çünkü mühendis benim.
Ya beş ve sekiz. Siz ne demeye çalışıyorsunuz ya? beş numara dokuz dedi. Başka bir şey anlamadım adamdan ya.
Kanka bir tanesi bir numara, bir tanesi beş numara.
Kanka ben sadece sekiz sekiz <laughs> numaranın dediğini anladım.
bir ile beş, bir ile beş.
E, kanka ben söyleyeyim mi?
sekiz numara da Joker.
E, bir dakika, bir dakika beni dinle.
sekiz numara Joker. bir numara konuşmadı
Bir
La bir dakika
zaten.
numara, bir kere ben vampir olma ihtimalim hiç yok.
dinle. E, kardeşim tamam vampirim, va- vampirim.
Ben lobiden geldim oraya.
Diğer de sekizde beş sizin oynayacağınız oyuna da, vereceğiniz infoya da, konuşma şeklinize de.
Adli tıpım.
Kardeşim oynamıyorsanız oynamayın bu oyunu. Ne infoyu öyle öyle yapıyorsunuz, sesiniz çıkmıyor. Sizin ben.
Deli ettiler beni ya.